Bugünün son Skype bağlantısını şimdi Ümit Aktan'la yapacağız ve ağırlıklı olarak Beşiktaş'ın gündemini kendisiyle konuşacağız. Ümit Aktan, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Beşiktaş haberlerini izledik birlikte. Öncelikle Ghezzal'ın sakatlığıyla başlamak istiyorum ben. Zira nasıl bir etkisi olacak takıma gerçekten merak ediyorum. Önce Josef de Souza, ardından Atiba, şimdi de Ghezzal'ın sakatlığı. Transferlerden bahsediyoruz ama takım acaba bu durumdan nasıl etkilenecek?
Çok fazlasıyla etkilenecek. Çünkü Beşiktaş'ın şu anda orta alanda böyle ve savunmanın ortasında suni teneffüs kadar, kalp masajı kadar elzem bir hayata döndürme çabasına ihtiyacı var. Şimdi Raşit Ghezzal'ın bir aya yaklaşacak bir yokluğu ve dönüşündeki veriminin ne zaman eski seviyesine çıkacağı sorusu duruyor. Josef de Souza'nın olmaması oradaki direnci zaten kırdı. 40 yaşındaki Atiba'ya bile ihtiyaç var. Bütün yük Salih Uçan'ın omuzlarına binmiş vaziyette orada ve dolayısıyla Beşiktaş'ın diğer takımlardan, yani Galatasaray ve Fenerbahçe'den farklı olarak sahanın içerisinde, orta alanda ve savunmada şiddetle ve acilen tedaviye ihtiyacı var. Bir kere savunmanın göbeğinde Vida gitmiş, Montero isteniyor. Hemen gönderilebilir bana göre, benim futbol ölçülerime göre. Wellington zaten yok ortada. Dolayısıyla savunmanın içinde de orta alanda da iki tane çok acil transfere, takıma katkısı olacak oyuncuya ve hazır gelecek oyuncuya ihtiyaç var. Bir de yani Valerien Ismael'in biraz inatlaştığını hissediyorum Serdar konusunda. O genç oyuncunun takıma monte edilmesi en azından Necip kadar katkısı olacağını bildiğimiz bu oyuncunun bu takımın içerisinde tekrar forma şansının bulması gerekiyor. Kartal Kayra Kaan orta sağlam bu kadar arızalıysa <clears throat> 90. dakikada değil biraz daha erken oyuna müdahale edilmesi gereken bir orta saha hamlesi olarak görüyorum. Beşiktaş'ta tekrar söylüyorum, elzem hemen acilen yapılması gereken orta alanda hazır bir oyuncu Dele Alli olabilir, katkısı olacaktır. Uyum sorunu yaşamazsa gelir gelmez de bu takıma bir artı değer üretecektir. Ama savunmaya da mutlaka ve mutlaka böyle kuzeyli olma ihtimali çok yüksek bir stoperin alınmasında fayda var diye düşünüyorum.
Peki ilk iki hafta itibarıyla az önce Valerien Ismael'in Serdar konusunda inatlaştığını söylediniz. Biraz sosyal medyadan, taraftarlardan da homurdanmalar geldiğini gördük ilk iki hafta performansıyla. Genel performansını biraz değerlendirirsek Valerien Ismael'i nasıl gördünüz?
Valla Valerien Ismael'de beğendiğim, aç, gelecekte çok şeyler yapma potansiyeli olan bir teknik adam profiliyle geçen sezonu tamamladı. Ama bu sezon biraz daha farklı görüyorum. Elindeki kadronun sıkıntılarının olmasının kadro seçimine ve oyun planına yansıdığını da kabul edelim. Dolayısıyla yani bir ayağı prangalı olarak davranmak durumunda kalıyor. Ama yine de vazgeçmeyi düşünmediği şeyler var. Yani niye bu takımda, bu takımın ön tarafına rakip savunmanın çok dikkat etmesi gereken bir adam olarak Muleka alınmışken, Cenk Tosun da cezalıyken niye Muleka oynatılmıyor? Oynatıldığı zaman da bir sol açık gibi sol çizgiye yapıştırılıyor. Muleka bir sol açık değil. Bunu Valerien Ismael bizden iyi biliyor. Sadece orada Weghorst'un önünü açmak, alanını rahatlatmak amacıyla bu yapılıyor ama Weghorst'u da iki stoperin arasında 2'ye 1 bırakıyorsunuz. Oradaki boğuşmasından diri olarak çıkma ihtimali azalıyor. Bence bunlar Valerien Ismael'in sorgulandığı ve taraftarın da bu şekilde bir oyun planı görmek istemediğinin göstergesi. Bir an evvel bu tavrı değiştirmesi lazım. Biraz daha sıcakkanlı, biraz daha taraftarın istediği formata yakın bir takıma dönüşmesi lazım ama tekrarlıyorum, bunu yapabilmesi için dinamik hazır bir orta saha ve dinamik hazır bir stopere acilen ihtiyacı var. Ha, bunlar gelirse ilerideki formasyonu da ona göre yapabilir. Yani Weghorst'un yanına Cenk Tosun'u koyabilir. Daha öyle bir hareketlenme yapabilir. Veya Muleka'yı ortaya getirebilir. Serdar'ı takıma monte edebilir. Bütün bunlar hep varsayım. Ama acilen bütün bunların yapılması için orta alana ve savunmaya Beşiktaş'ın federasyona haklı olarak yaptığı ziyaretten daha önemli olarak bu iki hamleyi hemen acilen yapması lazım. Çünkü lig başladı, devam ediyor ve kayıplarla başlayan bir ligi sürdürmekte şampiyonluk adayları.
Federasyona yapılan o ziyareti de birkaç cümleyle değerlendirelim isterseniz. Ahmet Nur Çebi hakemlerin de cerrahlar gibi hata yapma lüksleri yoktur ifadesini kullandı. Ve Yasin Kol'u bir daha maçlarımızda görmek istemiyoruz ifadesini de yineledi. Resmi bir açıklama da yapılmıştı zaten bu konuyla ilgili. Bu tavrı nasıl yorumluyorsunuz?
Yani bir kere buradaki söylemi tartışmak isterim. Çünkü Yasin Kol o gün kötüydü. Zarar verdi. 3-0 Beşiktaş öne geçtiği zaman da hakem Yasin Kol'du. Sonrasında hakikaten verdiği kararlarda Beşiktaş'a Böyle daha kolay yıpratabilecek, ben büyük takımın lehine düdük çalmıyorum, bakın küçük takımın lehine çalıyorum diyerek Galatasaray'ın da olduğu gibi ilk hafta Fenerbahçe'nin de şikayet ettiği gibi böyle kendini yeni göstermek isteyen hakemlerin ben ne kadar adaletliyim, 50 bin kişi beni etkilemez tavrıyla maç yönetmeleri yanlış bir tavır. Tamam, bunu kabul ediyorum. Fakat hakem hata yapmaz değil, hakem cerrah değil. Cerrah hata yapmaz. Hakem hata yapar. Hakemin %35 hata yaptığı bir maçta çok başarılı olabildiğini biliyoruz. Hakem oyuncu kadar hata yapabilir. Oyuncu nasıl ki <clears throat> kale sahasının içerisinden topu dışarı vuruyorsa hakem de eline çarptığını görmeyebilir. Kaymayı böyle yorumlayabilir. Hata şurada. Kayma pozisyonunda kararı böyle de verebilir, böyle de verebilir. Artı da verebilir, eksi de verebilir. O zaman ben eksi vereyim de büyük takımı tutmuş olmayayım diyerek kendini adaletli hakem yerine koyamaz bir. İkincisi, neden bazı takımlara alt ligden gelmiş Süper Lig tecrübesi yeterli olmayan birdenbire büyük maçlar verilir oldu? Yani bu hakem eğitimleri tamamlandı. İkinci, üçüncü maçlarında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon yönetmeye başladılar. Daha oraya gelmeleri için birazcık Ankaragücü, Antep yönetsinler. Oralardan başarılı bir yönetimden sonra gelsinler, 50 bin kişinin önüne çıksınlar. Bu serzenişlerinde Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi haklı, %100 haklı, şikayetinde de haklı. Fakat hakemle cerrahı aynı kefeye koymak çok yanlış bir şey. Çünkü biz akşam pozisyona baktığımız zaman hakemin yanlış karar verdiğini dört açıdan durdurarak, kare kare inceleyerek bulabiliyoruz. Hakem onu bir saniyede fotoğrafını çekti ve o kararı verdi. Bunu da kabul etmemiz lazım. Eğer durdurursak her pozisyon için VAR'a giderse, ha burada kaymış ama ayağına dokunmamış. Dolayısıyla temas yok. Dolayısıyla ben bunu kırmızı değil sarıyla geçmem lazım deme şansı yok ki. O zaman bir maçı 90 dakikayı 300 dakikada bitiremeyiz. Dolayısıyla hakem hata yapacak ama hatasını eşit yapacak.
Peki. Ümit Aktan çok çok teşekkürler yorumlarınız için. Size güzel bir gün diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Galatasaray'la devam ediyoruz. Galatasaray'da ilk 11'in en az kazanan iki ismi Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'ün sözleşmelerine yıllık ücretlerinde iyileştirme yapılacak. Dün gece ekranlara gelen Son Sayfa programından öne çıkan başlıklarla bugün Sabah Spor'unu noktalayacağız. Hoşçakalın.